Bunamayla Alzheimer'ın arasındaki fark nedir?
Tekrar söylüyorum, bunama bir bulgu.
Bulgu.
Yani bunama diyelim öksürük, baş ağrısı. Yani hastanın şikayeti. Bakıyorsunuz işte bir şeyleri üstüne dökmüş mesela, yemek yemiyor, nerede olduğunu fark ediyor. Bu bunamış diyorsunuz, bir bulgu.
Hı hı. Hı.
Peki bunu ne yaptı? Hastalık yapıyor. İşte bunu Alzheimer yapabilir. Alzheimer bir hastalık. İşte Doktor Alzheimer'ın keşfettiği hastalık. İşte vitamin eksiklikleri yapabilir. Normal basınç hidrosefali dediğimiz hastalık yapabilir. Bambaşka hastalıklar olabiliyor.
Hı.
Yani en kötüsü bunamayı Alzheimer'la karıştırmak. Çünkü her bunamayı Alzheimer derseniz, çünkü neden? Alzheimer'ın şu an bilinen bir çözümü yok.
Yok mu?
Maalesef.
Tedavisi de yok mu?
Var, bir takım ilaçlar tabii ki veriliyor, veriyoruz filan ama en fazla ilerleme hızı yavaşlatılabiliyor. Şöyle olacağını böyle oluyor.
Hı.
Ama yani size Alzheimer tanısı koyduysa bir takım planları yapmanız, o kitapta onları anlattım. Bir takım böyle ayarlamaları filan geleceğiniz için yapmak zorundasınız.
Ha.
Yani ondan
Ne yapması lazım kişi yani mesela yavaş yavaş?
yani bir felaket planı <laughs> hazırlamak, yani hani bir deprem çantası hazırlarsınız ya, onun gibi.
Ha.
Yani hani çocuklarım, işte hesaplarım, işim ne olacak filan diye bir plan yapmak lazım. Çünkü Alzheimer'dan çıkış yok, dead end. Ama yanlışlıkla size Alzheimer dendiyse ama bunamasınız, o zaman tedavi şansını kaybetmiş olursunuz.
Evet.
Çünkü diğerlerinin tedavi şansı var.
Tabii. Yanlışlıkla o zaman Alzheimer teşhisi konulmaması gerekiyor ki.
Yani iyi bir nörolog veya iyi bir psikiyatristin doğru düzgün değerlendirmesi önemli.
Evet.
Doğru düzgün değerlendirmeden kastettiğim, bir doktorun size yaklaşık bir saat zaman ayırıp sizi dinlemesi, bir takım testler yapması, tahlillerinizi istemesi filan gibi. Yani böyle her bunayana Alzheimer derseniz o insanları tabiri caizse çöpe atmış oluyorsunuz.
Evet, yazık olmuş olur hocam. Peki bir sorumuz daha var.
Yani kendinize yazık olmasına izin vermeyin diyeyim.
Kesinlikle çok haklısınız. Sizin gibi iyi hocalara gelelim her zaman hocam.
Yok, estağfurullah.
İyi yayınlar.